Hemen haritamızı gösterelim. Burada. Tamam. Bunu neden indirdik la aşağı? Bunu çıkar yukarı ve bu aşağıda olmaz. Ha. Şimdi bu buradan aynı hizada gidebilecek mi? Şunu bir aşağıya mı indireceğiz? O şeyi açmam lazım benim. Tamam. Tamam. Artifact Soldier. Hemen haritamızı gösterelim. Allah belacığını vermeye. Dur bakayım bir şuralarda bir yerde. Gitmemiz gereken bak artifact var. Tüm artifactlerimizi tamamladık arkadaşlar. Bir artifact alacağız. Şuradan gideceğiz. Şu yukarıda olması lazım. Evet. Haritada buradayız. Şurada. Şöyle. Al bakalım canları fulle. Koçum. Bak burada bir çıkıntı var. O çıkıntıya bir gideceğim ben. Heh. Bu neymiş? Abyssal Armor Piece. Burası. Yeni sandığımızı almaya gidiyoruz. Hollow buradayız. Ve şunu da aldık mı? Lifestone Shard. Burası. Hay arkadaş. Buradan mı gideceğiz? Yürüyün gidin lan. Tamam, bu akıntıdan gidilmiyor. Aşağıya inelim o zaman. Şuradan mı gidelim? Aa, bu neymiş lan? Reaper.
Şimdi nereden geldik, nereye gidiyorduk ya? Onu unuttum ya. Buradan gelmiş miydik biz? Gelmiştik. Şu tarafa mı gidecektik? Yoksa buradan mı gelmiştik la biz? Ya buradan gelmiştik arkadaş be. Dur. İyice karıştırdım yolları. Tamam, buraya şey yaptık, baktık. Çıktık. Ha, şimdi buradan gideceğiz. Tamam. Bu kısımda bir şey var mı? Yok. Bu kısımda bu var. Wrath Shard. Dur şimdi konsantre olmam lazım. Burada bir yerde kesin ha. Çıkalım bakalım buradan yüzeye. Aha da burada buldum galiba. Buradaymış. <laughs> Seviyorum da Darksiders beni pek çekmiyor. Çok ilginç. Peki zevkler ve renkler tartışılmaz. Arayüzü mü çekmedi, grafik mi çekmedi? Şunu bir alalım. Wrath Shard. Bak o şeyi kıracağım şimdi. Şeyi kıracağım, ondan sonra gideceğim. Bak burada gördün mü? Ben şeyi aldım. Wrath Shard aldım ya. Abone olun la. Hasta etmeyin adamı. Bak bu da fare. Bunu sürükle. Beğene bas. 10 saniyelik iş değil ya. Sizin için bir sürü video çekiyorum. Biraz saygı gösterin ya. Yorum da yapın alt tarafa. İyi mi kötü mü? Ne yapalım ne edelim? Onu da yazın. Ona göre videoları yükleyelim. Hadi kendinize iyi bakın.